Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir kutu açılışını yapacağız. A101'de aldığımız uygun ürünleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım fiyatları kendileri de o kadar iyi mi? Öncelikle birinci ürünümüz Piranha Gaming Mouse, oyuncu mouse'u. İkinci ürünümüz Mousepad. Üçüncü ürünümüz ise USB çoklayıcı sevgili dostlar. İlk önce hazırsanız Mousepad ile başlayalım. Mousepad'i açalım. Mousepad'den iki farklı çeşit vardı. Ben bunu tercih ettim. Hep beraber açalım. Kalitesine falan bakalım. Evet. Şuradan böyle hemen huzurlarınızı açayım. Şöyle bir kutusu var. Kutusundan başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ürünümüzün özellikleri arkadaşlar 70'e 30 santim boyutlarında, kenarları dikişli. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Beklediğimden daha güzel diyeceğim. Hani dürüst konuşmak gerekirse ben bu kadar olmasını beklemiyordum. Hoşuma gitti. Kenarları dikişli arkadaşlar. Kayganlığı gayet güzel. Yani bu kaliteyi beklemiyordum. Evet, mousepad gerçekten de kaliteli gözüküyor. Şu anda boyutu 70'e 30 santim genişliğinde. Hazırsanız ikinci ürünümüzü açalım. İkinci ürünümüz mouse, gaming mouse. Üstündeki özellikler 7 tuşu olduğunu gösteriyor. DPI'si 800, 1200, 1600, 2400 DPI olduğunu gösteriyor. E-Sport diyor ama ben e-sport olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. 60.000 saate kadar LED ömrü olduğunu, 8 milyon tuş basma ömrü olduğunu üstüne yazıyor. 7 tuşlu optik mouse olduğunu üstünde yazan özellikler onlar. Şöyle bir kutusu var. Şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Açıp bakabilirsiniz. Şuradan da açılıyor. Şöyle açalım. Şu kutuyu da kenara alalım. Bir garanti kağıdı çıkıyor içinde. Garanti kağıdı. Kumaş kablolu arkadaşlar. Şöyle yaklaşık 1 metreden uzun bir kabloya sahip. Kumaş kablo. Boyutu biraz büyük arkadaşlar. Beklediğimden biraz büyük. Şimdi bir takıp hassasiyetini deneyelim. Bilgisayarı deneyelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve orta tuşuyla 7 tuşu olduğunu söylemiştim özelliklerinde. Gayet güzel. DPI hızı iyi şu anda. Sadece orta tuşu biraz fazla hafif geldi bana. Kaygan mousepad'i üzerine gayet güzel kayıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. 8 milyon kere tuş ömrü, basma ömrü 60 bin saate kadar da ledlerinin yanma şeyi var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ışıkları kapatayım. Mouse'un ışıklarını göstereyim sizlere isterseniz. Elinizin hareketlerine göre ışık değiştiriyor arkadaşlar mouse. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ışık kendi kendine yeşil oluyor. Değişik değişik 3-4 farklı renkli değişiyor. Dostlar şimdi üçüncü ürünümüz olan USB çoklayıcıyı deneyeceğiz. USB çoklayıcımız üstündeki yazılara bakacak olursak ışıklı aç kapı anahtarlı olduğunu söylüyorlar. USB 2 portu olduğunu bileceğimizi, 4 USB girişi olduğunu, Mac ve PC'lerde desteklediğini söylüyorlar. Bakalım öyle mi? Hazırsanız hep beraber açılıp kontrol edelim. Şöyle kutunun içinde başka herhangi bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kutuyu kenara bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi açalım şuradan. Deneyelim bakalım. Evet, 4 tane ışıklı aç kapı anahtarlı, gördüğünüz gibi şu şekilde açılıyor. Şimdi bakalım aynı anda kaç tane USB flash'ımızı destekleyeceğini görelim hemen. Birinci flash'ımızı takıyorum. Evet, birinci flash'ımızı gördü. İkinci flash'ımızı takıyorum. İkinci flash'ı görmedi. Bir tane flash'ı tek gördü. İkinci flash'ı görmedi. Yani çiftli değil. Bu normal düz bildiğim bir portu kullanılır olacak. Diğer porta takıyorum. Sondaki portuna. Ondan da görmedi. İki USB takınca arkadaşlar ikisini de iptal ediyor. Hiçbirini de görmüyor. Sadece bir tane USB flash'ı görüyor şu anda. Başka flash deneyelim. Şunu takalım. Evet, bunu da gördü. Bunu da deneyelim. Evet dostlar, sadece bir tane flash okuyabiliyor. Yani zaten bu üründeki bu fiyattaki üründen fazla bir şey de beklemek <laughs> gereksiz zaten. Sadece arkadaşlar USB çoklayıcı benim görüşüme göre çöp. Onu hemen bir kenara kaldıralım. Ama ben en çok beğendiğim ürün şu anda mousepad oldu. Mouse da gayet kaliteli gözüküyor şu anda. Evet, bir oyun mouse'u olmayabilir. Yani tahmin edildiği kadar kaliteli bir şey, söylediği kadar kaliteli bir şey olmayabilir ama yani güzel bir işinizi görür. Sadece evde ve ofis işlerinizi halledebileceğiniz güzel ışıklı bir mouse istiyorsanız işinizi görebilecek bir tarzda mouse'tur. Uygun fiyatlı, zaten bu fiyatlarda bu kaliteler de ancak bu kadar olur. Mousepad'in kenarları dikişli olduğu için hoşuma gitti arkadaşlar ve kayganlığı da çok güzel. Videomuzun sonuna geldik. Biz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim sevgili dostlar. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.